Allah Teala buyurdu, uğrumuzda çalışanlara yollarımızı elbette açarız. Nefsin dilini tut. Allah'ı kula kesmesin. Allah'ı kula kesmesin. Ne demek bu? Başına herhangi bir sıkıntı, herhangi bir musibet geldiğinde yahut da istediğin herhangi bir nimeti Allah vermediğinde kula gidip bunu anlatırsan, ya arkadaşım başımda devamlı musibetler var, üst üste musibetler geliyor. Kurtulamadık gitti ya. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Allah'ı kula kesmek. Rabbini kulun gözünün önünde kesiyorsun. Hemen sattın. Bir dakikada Allah'ı sattın. E bugüne kadar sana binlerce nimet verdi. Şimdi istediğin bir şeyi vermedi. Yahut da seni musibetle sınıyor diye mi Allah kötü oldu? Sakın Allah'ı kula kesmeyin. Bu halde nefsine can düşmanı ol. Ona ve diğer kullara hak kulluğunu emret. Yasak olanları yaptırmamaya çalış. Onları bozuk hallerden kurtar. Hak anlayışına ve tabiatına uymayan şeyleri bıraktır. Allah'ın kitabına ve peygamberin adetine çek onları. Nefsine bu adetlerine alışkanlıkları vardır. Buradaki bütün nefislerin bazı alışkanlıkları var. Bu alışkanlıklar Allah'ın helal kıldıklarından da olabilir, haramlardan da olabilir. Bunu sen seçeceksin. Şu kadar vaaz dinledim, bu kadar kitap okudum, haram kıldıkları bunlar. Nefsini o alışkanlıklardan vazgeçireceksin. Nefs bir kere ahmaktır, aptaldır, çalışmayı, koşturmayı sevmez, ibadet yapmayı sevmez. Cennetten önce dünyada cenneti yaşamak istiyorsan iki şeyi zorlayacaksın kendini. Bir, bedenini spora zorlayacaksın. İki, nefsini ibadete zorlayacaksın. Bunu yaparsan çok huzurlu ve mutlu yaşarsın. Daha dünyadayken cenneti yaşamaya başlarsın. İkisi de aptaldır. İkisi de salaktır ve çalışmaya karşı koyacaklardır. Sen aklınla onlara baskı kuracaksın ve zorlayacaksın. Yapacaksın oğlum. Yapacaksın. Senin liderin efendim benim. Aklımla ve kalbimle sana hükmediyorum. Bu namazı kılacaksın. Ama ben kafirim, inanmıyorum. İnanacaksın. Ekmeğini vermesem aç kalırsın. Suyunu vermesem, uykunu vermesem aç kalırsın. Kontrol kimde kardeşler? Kontrol bizde. Akıl ve kalp bizde. Nefs tam burada. Küçük. Güçlendirirsen, haram yedirirsen güçlü olur, aklını da kalbini de kontrol altına alır. Kontrol senden ona geçer. Buna izin veremezsin. Çünkü seni nefs yaratmadı, şeytan yaratmadı. Seni Allah yarattı.